bir, iki, üç, go. Merhaba arkadaşlar, bugün Warden boss'unu yeneceğiz. Fakat bu Warden boss'unu yenmenin çok da kolay bir şeyi yok. O yüzden ben bu Warden'ı ve bir hapishane yapıyorum Warden'a. Bu Warden bu hapishaneden asla çıkamayacak. Hatta şöyle kapısı da bu olacak. Yani bakın, sadece görünebiliyor. Etrafı görebilmekten başka bir şey yapamayacak. Haha. Kapı da aynen bu olacak. Ve içine sadece bir tane meşale koyacağım. Neden? Çünkü Warden bu. Ondan sonra suda yakacağız. Bildiğiniz gibi o sudan hasar yiyor. Ama ilk önce onu öldürmemiz gerekiyor. Onun için ona özel bir alan yapacağım. Yani onunla savaşmamız için. Ona bir sürü iksir alacağım. Ve bunun sayesinde Warden boss'u gidecek. Warden bize meydan okudu. Bunun hesabını ödeyecek. Hatta hiç ısı yapmayacağım. Şimdi ona özel alanı yapıyorum. Onun için hazırladığım bu sahada onunla kapışacağız. Etrafı istediği kadar patlasın. Ama şehrimize zarar veremeyecek. Onu var ya onu. Hiç beklemediği bir yerinden vuracağız. Burada resmen ring yapıyorum şu anda. Burada da bize ring yapalım değil mi? Burada Warden'ın sonu gelecek işte. Ama bu onu daha henüz bilmiyor. Aynen. Tabi burada Warden'ın sonu gelecek. Ama Warden bunu pek bilmiyor arkadaşlar. Warden'ın burada sonu gelecek. Başka bir yerde değil. Hemen şöyle merdivenlerimizi alalım. Burada Warden'la kapışacağız. Tabii ki de benim sonsuz gücüm olduğu için, şehir yapma modunda olduğumuz için şöyle hemen onu çağıracağım. Ve hemen kılıcımı, büyülerimi basıyorum. Hadi bakalım. Kılıcıma ne büyüler basacağım. Hadi bakalım. Keskinlik beş. Ve yakma basmak istiyorum. Ateş boyut yazacağım.
Ateş boyutu. Ateş boyutu. Heh, ateş boyutu iki. Süper. Şimdi bir tane örs alacağım. Ve bu örse basacağım. Warden'ın özel güçleri varsa bizim de var. Ne oldu şimdi Warden? Ama tabi tabi benim şu an olduğum modu bilmiyor Warden. Yani onun direkt sonu gelecek. Şöyle Warden'ı spamlayalım. Şimdi Warden'ın sonu geliyor. Hadi arkadaşlar Warden'ın sonunu bitirelim. Warden'ın sonu burada gelecek. Değil mi arkadaşlar? Warden'ın sonu burada gelecek. Hemen şöyle koyalım. Warden bizlerle. Gel bakalım Warden efendi. Tabi Warden yanmıyor bildiğiniz gibi. Warden'ı öldüreceğiz. Hadi bakalım. Warden demek istediğim bir şey var mı? Hayır. Ben asla ölmem. Ha, ha, ölmezsin. Şimdi seni bir vuracağım. Şey. Vuracağım ve öldü arkadaşlar. Gördünüz mü? Warden boss'unun sonu burada geldi. Ve onu gördüğünüz bu hapishaneye tıkacağız şimdi. Hadi bakalım Warden.
Belki o da onun olmuş olabilir, zeytinyağlı olan. Onu kapayalım.
Gel bakalım Warden, neredesin? Acaba neye dönüştü arkadaşlar Warden? Warden bayağı yorulmuş olmalı. O yüzden artık Warden'a dönüşmüş olamaz tekrardan. Şurayı da obsidyenle kapatacağım. Warden olamaz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar aslında Warden bu. He, yağmacı olmuş. Ne haber? Artistlik yapıyordu arkadaşlar bu. Tabii kimsenin giremediği yerde Warden'ı koyacağım. Büyük Warden'ı yakaladık arkadaşlar. Öyle Warden'ın arkadaşını koyacağım oraya da. Ya da koymasam mı? Koymayacağım. Burası boş kalacak. Arkadaşlar şuradaki kılıcın ismini de değiştireceğim ben. Şöyle ne yazacağım?
Ert in kılıcı yapacağım. Tamam, Ert'in kılıcı. Of, şimdi arkadaşlar bunu, bunu sandığa koyacağım. Bu benim özel kılıcım artık. Ama buralarda sandık olmadığı için şöyle arkadaşlar suların en altına koyacağım. Öylece hırsızlar da bilemeyecek. <laughs> Şimdi asıl yapmamız gereken şeye geçeceğiz. Şimdi bildiğiniz gibi Warden çok kötü bir yaratık olduğunu biliyoruz. O yüzden şöyle onu şöyle son kalan haline taş tuğlayla da bir güçlendireceğiz. Şöyle kapı kenarını. Çünkü Warden çok güçlü olduğu için böyle bir taş kaplamayla da yok edelim. Hatta bir kaplama daha yapacağım. Yani arkadaşlar istediğim buradan asla çıkamasın. Şimdi şöyle şeyini de koyalım. Şöyle iki kat koyacağım ya da bir kat yeterli. Ama şöyle o zaman e, şöyle şöyle bir, bir katman daha şöyle kapatıyorum. Evet. Aha arkadaşlar burayı mı kıracak? Şöyle yaptık arkadaşlar. Burasını da savaş ringi olarak düşünün siz. Burada herkese savaşacağız. Arkadaşlar bu bölüm bir yapı yapamadık. Çünkü bu bölüm şehri kurtarmaya uğraştık. Yoksa Warden gelecekti. Şehri öldürecekti yani yok edecekti şehri. O yüzden şehrin tarlasını korunma altına almak için, çünkü bu şeyler bildiğiniz gibi slime'lar tarlayı gezip bozabilirler. Ben şöyle çitlerle şöyle, şöyle savunmamızı yapalım. Tarlayı kaplayalım. Tarla on numara beş yıldız olacak. Böyle bir şehir olacak. Bu şehrin korunması için çalışıyoruz.
Hayır arkadaşlar. Artık korunaklı bir yerdeyiz.
Yoğurt yeni aldım. Lazım olursa sana.
Şunu da birazcık delirtmek istiyorum. Mesela, mesela arkadaşlar kask hangisi olursa geliyor. Altın kask olursa yarım kalıyor. O demir olursa da yarım. Çelik olursa da yarım. Elmas olursa tam. Netherite olursa tam.
Pişirmek dizinde kalır.
Peki şöyle yaparsak.
Sonra pişirirsin gene kendimize.
Botu netherite. Ee, şöyle. Hatta başlığı da netherite. Hatta burası da netherite. Full oldu değil mi? Hatta burasını da netherite yapalım. Hatta elmas giysisi de yapacağım.
Kalacak tamam tamam zaten bunu İşte tam kesin şey
Evet, bu zırhları da kendime koyuyorum. Da kazmaların olduğu yerin en altına koyacağım. Taş üstündeki netherite'ı da koyayım. Başka bir netherite giyeceğim.
Ne istiyormuş? Kabartma tozu güzel oluyor.
Yani netherite şeylik.
O da güzel oluyor. Ama eriteceğim herhalde değil mi onu? Onu şimdi bir tane şey
Şöyle.
Mikrodalgada da tutabilirsin.
Arkadaşlar yalnız sularının altında gerçekten görünmüyor kılıç. Bakın. Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Zaten bayağı yaptık bir şeyler. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere.
Şu borcama koyalım.
Bay bay.